Karın germe ameliyatları da cerrahi olarak batın boşluğuna girilen ameliyatlar olmadığından hayati risk ihtimali cerrahi sırasında yok gibi diyebiliriz. Büyük bir ameliyat olmasına rağmen biz karın germede batın boşluğunun dışında çalışıyoruz. Yani karın kaslarının üzerindeyiz. Dolayısıyla hayati riskten bahsetmek ya da hastayı zorlayacak risklerden bahsetmek pek mümkün değil. Ancak yara iyileşmesi gibi hasta şeker hastasıysa ya da çok fazla sigara içiyorsa bu tip iyileşme problemlerinden bahsedilebilir risk olarak. O da cerrahın kontrolü altında, hani rahatlıkla kontrol altına alınabilecek faktörlerdendir. Yani ya hastayı ameliyat etmemek, ya şekerini düzenlemek, sigarayı kesmek gibi önlemlerle bu riskleri ortadan kaldırmaya çalışırız.